Yedinci mukaddime. Mübalağa ihtilalcidir. Şöyle ki, beşerin seciyelerindendir, telezzüz ettiği şeyde meylü't tezeyyüd ve vasfettiği şeyde meylül mücazefe ve hikaye ettiği şeyde meylül mübalağa ile hayali hakikate karıştırmaktır. Bu seciye-i seyyiye ile iyilik etmek, fenalık etmek demektir. Bilmediği halde teziyidinden noksan, ıslahından fesat, medhinden zem, tahsininden kubuh tevellüd eder. Zira muvazenet ve tenasüpten naşi olan hüsnü min haythu la yeş'ur ihlal eder. Nasıl ki bir ilacı istihsan edip izdiyad etmek, devayı dae inkılap etmektir. Öyle de hiçbir vakit hak ona muhtaç olmayan mübalağalı tergib ve terhib ile gıybeti katle müsavi veya ayakta bevletmek zina derecesinde göstermek veya bir dirhemi tasadduk etmek hacca mukabil tutmak gibi müvazenesiz sözler katl ve zinayı tahfif ve haccın kıymetini tenzil ediyorlar. Bu sırra binaen vaiz hem hakim hem muhakemeli olmalıdır. Evet, muvazenesiz vaizler çok hakaiki neyyire-i diniyenin husufuna sebep olmuşlardır. Mesela, inşikak-ı kamer olan mucize-i mütevatire-i bahireyi meylül mücazefe ile arza nüzul ile peygamberin cebine girip çıkmış olan ilave, o güneş misal mucizeyi süha yıldızı gibi mahfi ve kamer misal olan bürhan-ı nübüvveti münhasif ettiği gibi münkirlerinin bahanelerine kapılar açtı. Hasılı kelam, her muhibbi dine ve aşık-ı hakikate lazımdır. Her şeyin kıymetine kanaat etmek ve mücazefe ve tecavüz etmemektir. Zira mücazefe kudrete iftiradır ve daire-i imkanda daha ahsen yoktur olan sözü İmam-ı Gazali'ye dediren hilkatteki kemal ve hüsne ademi kanaattir ve istihfaf demektir. Ey muhatap efendi! Bazen burhanın hizmetini temsil de görüyor. Öyleyse bak, nasıl elmas, altın, gümüş, rasas, hadid ilahir her birinin birer kıymet ve hasiyeti mahsusası vardır ve mütehaliftir. Öyle de dinin makasıdı kıymet ve edillece mütefavittir.
Birinin yeri hayal olsa ötekinin vicdandır, beriki sırrın sırrındadır. Evet, ticarette bir fels veya on para yerinde bir elmas veya bir altını verse, nasıl sefahetine hüküm ve tasarruftan haczolunur? Aksi kaziye ile olsa pek yerinde yuha işitecek. Ve tüccar olmaya bedel hayyal bir maskara olduğu gibi. Kezalik, hakaik-i diniyeyi temyiz etmeyen ve her birisine müstahak olduğu hak ve itibarı vermeyen ve her hükümde şeriatın sikkesini tanımayan, hatta o fabrikayı muazzamadaki eczalar, her biri mihveri üzerinde hareketine sekte veren gayrı mümeyyizler, her biri bir acemi adama benzer ki, gayet muntazam ve cesim bir makine içinde küçük ve latif bir çarkı görüyor ki, hareket ve vaziyette büyük çarklara nazar-ı sathisince münasip görünmediğinden, makine fenninde behresizliğiyle beraber gururu nefis, nazar-ı sathisini ifal ile aldatarak, ıslah niyetiyle vaz-ı muntazamadan tayire teşebbüs edip, bilmediği halde fabrikayı hercümerc eder, başını yer. Elhasıl, şeriatın her bir hükmünde şari'in bir sikke itibarı vardır. O sikkeyi okumak lazımdır. Sikkenin kıymetinden başka o hüküm her şeyden müstanidir. Hem de lafız perdazane ve mübalağacuyane ve ifrat perveranelerin tezyin ve tasarruflarından bin derece müstanidir. Dikkat olunsun ki böyle mücasifler nasihat ettikleri vakitte nazar-ı hakikatte ne derece çirkin oluyorlar. Ez cümle, bunlardan birisi bir mecma-i azimde müskirattan tenfir yolunda zecri şer'i ile kanaat etmeden öyle bir şey demiş ki yazmasından ben hicap ettim. Yazdıktan sonra çizdim. Ey herif! Bu sözlerinle şeriata adavet ediyorsun. Faraza sadik olsan, sadik-i ahmak olursun. Adüvvü'd-dinden daha muzırsın. Hatime, ey hariçten ve uzaktan İslamiyet'i tenkit etmeye çalışan insafsızlar! Aldanmayın, muhakeme edin. Nazar-ı sathi ile iktifa etmeyiniz. Zira şu sizin bahanelerinize sebep olanlar, lisan-ı şeriatta ulema-i su ile müsemmadırlar.
Onların muvazenesizlik, zahirperestliklerinden neş'et eden hicabın maverasına bakınız. Göreceksiniz ki her bir hakikat-i İslamiye, Necmi Münir gibi bürhan-ı neyyirdir. Nakş-ı ezel ve ebed üzerinde görünüyor. Evet, kelam-ı ezeliden gelen ebede gidecektir. Fakat esefa, hubbu nefis ve taraftar nefis ve aciz ve enaniyetten neş'et eden teberri-i nefis ile kendi kabahatini başkasına atıyor. Şöyle yanlışa muhtemel olan sözünü veya hataya kabil olan fiilini bir büyük zata veyahut muteber bir kitaba, hatta bazen dine, çok defa hadise, en nihayet kadere isnat etmekle kendini teberri etmek istiyor. Haşa sümme haşa, nurdan zulmet gelmez. Kendi aynesinde görülen yıldızları setretse de, semadaki yıldızları setredemez. Fakat kendi göremez. Ey muteriz ağa! Ağlamak isteyen çocuk gibi veya intikam isteyen kinedar düşman gibi bahane mahane aramakla, hilaf-ı şeriatla vücuda gelen ahvali ve su-i tefehhümden neş'et eden şübehatı senet tutmak, İslamiyet'e leke getirmek pek büyük insafsızlıktır. Zira bir Müslim'in her bir sıfatı İslamiyet'ten neş'et etmek lazım gelmez. Sekizinci Mukaddime. Temhid. Şu gelen uzun mukaddimeden usanma. Zira nihayeti nihayet derecede mühimdir. Hem de şu gelen mukaddime her kemali mahveden yeisi öldürür ve her bir saadetin mayesi olan ümidi hayatlandırır ve mazi başkalara ve istikbal bize olacağına beşaret verir. Taksime razıyız. İşte mevzuu. Ebnai mazi ile ebnai müstakbeli muvazene etmektir. Hem de mekatibi aliyede elif ve ba okunmuyor. Mahiyeti ilim bir dahi olsa, sureti tedrisi başkadır. Evet, mazi denilen mektebi hissiyatla, istikbal denilen medrese-i efkar bir tarzda değildir. Evvela ebnai maziden muradım, İslamların gayrısından onuncu asırdan evvel olan kurunu vusta ve uladır. Ama millet-i İslam, üç yüz seneye kadar mümtaz ve serfiraz ve beş yüz seneye kadar fil cümle mazhar kemaldir. beşinci asırdan on ikinci asra kadar ben mazi ile tabir ederim, ondan sonra müstakbel derim.
Bundan sonra malumdur ki insanda müdebbiri galip ya akıl veya basardır. Tabiri diğer ile ya efkar veya hissiyattır. Veyahut ya haktır veya kuvvettir. Veyahut ya hikmet veya hükümettir. Veyahut ya müyulat-ı kalbiyedir veya temayülat-ı akliyedir. Veyahut ya heva veya hüdadır. Buna binaen görüyoruz ki, ebnai mazinin bir derece safi olan ahlak ve halis olan hissiyatları galebe çalarak, gayri münevver olan efkarlarını istihdam ederek, şahsiyat ve ihtilafat meydanı aldı. Fakat ebnai mustakbelin bir derece münevver olan efkarları, heves ve şehvetle muzlim olan hissiyatlarına galebe ederek, emrine müsahhar eylediğinden, hukuku umumiyenin hükümferma olacağı muhakkak oldu. İnsaniyet bir derece tecelli etti. Beşaret veriyor ki, asıl insaniyeti kübra olan İslamiyet, sema-i müstakbelde ve Asya'nın cinanı üzerinde bulutsuz güneş gibi pertev efşan olacaktır. Vaktaki mazi derelerinde hükümferma olan garaz ve husumet ve meylü tefevvuku tevlid eden hissiyat ve müyulat ve kuvvet idi, o zamanın ehlini irşad için iknaiyat-ı hitabiye kafi idi. Zira hissiyatı okşayan ve müyulata tesir ettiren, müddeayı müzeyyene ve şaşalandırmak veyahut haile veya kuvve-i belagatla hayale me'nuz kılmak, bürhanın yerini tutar idi. Fakat bizi onlara kıyas etmek, hareket-i ric'iye ile o zamanın köşelerine sokmak demektir. Her bir zamanın bir hükmü var. Biz delil isteriz. Tasviri müddaa ile aldanmayız. Vaktaki hal sahrasında istikbal dağlarına daima yağmur veren hakaiki hikmetin madeni tebahhuratı, efkar ve akıl ve hak ve hikmet olduklarından ve yeni tevellüde başlayan meyli taharri hakikat ve aşkı hak ve menfaati umumiyeyi menfaati şahsiyeye tercih ve meyli insaniyetkâraneyi intac eyleyen berahini katıadan başka ispat müddea bir şeyle olmaz. Biz ehli haliz, namzedi istikbaliz. Tasvir ve tezyin-i müddea zihnimizi işba etmiyor, bürhan isteriz.
Biraz da iki sultan hükmünde olan mazi ve istikbalin hasanat ve seyyiatlarını zikredelim. Mazi ülkesinde ekseriyetle hüküm ferma, kuvvet ve heva ve tabiat ve müyulat ve hissiyat olduğundan seyyiatından biri her bir emirde velev fil cümle olsun istibdat ve tahakküm var idi. Hem de meslek-i gayra husumete, kendi mesleğine iltizam ve muhabbetten daha ziyade ihtimam olunur idi. Hem de bir şahsa husumetin başkasının muhabbeti suretinde tezahürü idi. Hem de keşfi hakikate mani olan iltizam ve taassup ve taraftarlığın müdahaleleri idi. Hasılı kelam, müyulat muhtelife olduklarından taraftarlık hissi her şeye parmak vurmak ile ihtilafatla ihtilal çıkarıldığından hakikat ise kaçıp gizlenirdi. Hem de istibdad-ı hissiyatın seyyielerindendir ki, mesalik ve mezahibi ikame edecek, galiben taassup veya tadlili gayr veya safsata idi. Halbuki üçü de nazar-ı şeriatta mezmum ve uhuvvet-i İslamiyeye ve nisbeti hemcinsiyeye ve taavün-ü fıtriye münafidir. Hatta o derece oluyor, bunlardan biri taassup ve safsatasını terk ederek, Nas'ın icma ve tevatürünü tasdik ettiği gibi, birden mezhep ve mesleğini tebdil etmeye muztar kalıyor. Halbuki taassub yerinde hak ve safsata yerinde bürhan ve tadlili gayr yerinde tevfik ve tatbik ve istişare ederse, dünya birleşse hak olan mezhep ve mesleğini bir parça tebdil edemez. Nasıl ki zamanı saadette ve selefi salihin zamanlarında hüküm ferma, hak ve burhan ve akıl ve meşveret olduklarından şükuk ve şübehatın hükümleri olmaz idi. Kezalik görüyoruz ki fennin himmetiyle zamanı halde fil cümle inşallah istikbalde bitemamihi hüküm ferma, kuvvete bedel hak ve safsataya bedel bürhan ve tab'a bedel akıl ve hevaya bedel hüda ve taassuba bedel metanet ve garaza bedel hamiyet ve müyulat-ı nefsaniyeye bedel temayülat-ı ukul ve hissiyata bedel efkar olacaklardır. Karnı evvel ve sani ve salisteki gibi ve beşinci karna kadar fil cümle olduğu gibi.
Beşinci asırdan şimdiye kadar kuvvet hakkı mağlup eylemiş idi. Saltanat-ı efkarın icra-i hasenesindendir ki, hakaik-i İslamiyet'in güneşi, evham ve hayalat bulutlarından kurtulmuş, her yeri tenvire başlamıştır. Hatta dinsizlik bataklığında taaffün eden adamlar dahi o ziya ile istifadeye başlamıştırlar. Hem de meşvereti efkarın mehasinindendir ki, bürhan-ı katı üzerine teessüs ve her kemale mümid olan hakkı sabit ile hakaiki rapt eylemesidir. Bunun neticesi, batıl hak suretini giymekle efkarı aldatmaz. Ey ihvan-ı müslümin! Hal, lisan hal ile bize beşaret veriyor ki, sırrı kad câ'el hakku ve zehekal batıl boynunu kaldırmış, el ile istikbale işaret edip, yüksek ses ile ilan ediyor ki, dehre ve tabai-i beşere, dameni kıyamete kadar hakim olacak, yalnız alemi kevinde adalet-i ezeliyenin tecelli ve timsali olan hakikati İslamiyettir ki, asıl insaniyeti kübra denilen şey odur. İnsaniyeti suğra denilen mehasin-i medeniyet, onun mukaddimesidir. Görülmüyor mu ki, telahuktan neş'et eden tenevvür-ü efkar ile toprağa benzeyen evham ve hayalatı, hakaik-i İslamiye'nin omuzu üzerinden hafifleştirmiştir. Bu hal gösteriyor ki, nücumu semai hidayet olan o hakaik tamamen inkişaf ve tele'lü ve lem'anisar olacaktır. Ala ragmi unufil a'da. Eğer istersen istikbal içine gir, bak. Hakikatlerin meydanında, hikmetin tahtı nezaret ve murakabesinde, teslis içinde tevhidi arayanlar, safsata ederek asıl tevhidi mahz ve itikadı kamil ve aklı selim kabul ettiği akide-i hak ile mücehhez ve seyfi burhan ile mütekallid olanlarla mübareze ve muharebe ederse, nasıl birden mağlup ve münhezim oluyor? Kur'an'ın üslubu hakimanesine yemin ederim ki, Nasarayı ve emsalini havalandırarak dalalet derelerine atan, yalnız aklı azıl ve burhanı tart ve ruhbanı taklit etmektir.
Hem de İslamiyet'i daima tecelli ve inbisat-ı efkar nispetinde hakaiki inkişaf ettiren, yalnız İslamiyet'in hakikat üzerinde olan teessüs ve burhan ile takallüdü ve akıl ile meşvereti ve taht-ı hakikat üstünde bulunması ve ezelden ebede müteselsil olan hikmetin desatirine mütabakat ve muhakatıdır. Acaba görülmüyor, ayatın ekser fevatih ve havatiminde nev-i beşeri vicdana havale ve aklın istişaresine hamlettiriyor. Diyor, efela yanzurun ve fanzuru ve efela yetedebberun ve efela yetezekkerun ve tefekkeru ve ma yeş'urun ve ya'qilun ve ma ya'qilun ve ya'lemun ve fa'tebiru ya ulil elbab. Ben dahi derim, fa'tebiru ya ulil elbab. Hatime, fa'tebiru ya ulil elbab. Zahirden ubur ediniz. Hakikat sizi bekliyor. Fakat gördüğünüz vakit incitmeyiniz. Esah ve lazım.